Arkadaşlar, uzun süren Kıyısın köyümüzden gitmiş olduğumuz yol çok uzun sürdü.
Eğmen arasına gidiyordu.
Eymen Deresi'ne gidiyoruz. Dağları aştık.
Göster şöyle dağları.
Dağları aşmış olduğumuz yer çok uzun oldu.
Şu karşıdaki bahçe
Şu karşıdaki bahçe.
Yinalgil'in bahçesi de.
Evet, duydunuz dedemi. Oranın bahçesi. Ee, ya dede dur videoyu.
Şu hemen şu altındaki,
Ha. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Videoyu durdurdum.
şu aşağıdaki bahçe. Tamam.
Ha. Evet arkadaşlar, yine durdurdum, açtım videoyu. Yolumuza uzun süren yer, yerimizden devam ediyoruz. Çok uzun zaman yürüdük. Dedemle.
Elin gelmesin şeye, kameraya.
Nereye? Gelmez. Ben buradan çekiyorum. Bak bak. Şuradaki nokta var ya.
He.
O noktadan çekiyorum.
Böyle kaldır, karşı yolu görsün.
Bakın arkadaşlar, yolumuz böyle ilerleyecek. Dereye gidiyoruz. Yol aldık. Buraya araba, oraya arabayla beş dakikada gideceğimizi gidebilirken ama arabamız yok. Mümkün değil. Yürüyerek bir saatte gitmeyi umuyoruz. Bakalım neler çıkacak ve neyle karşılaşacağız. Etrafı gösteriyorum. Böyle. Biz bu yolu gittik işte böyle. Kaya kadar gidiyor bu Kıyısın köyüne kadar bu yol. Yoldan saptık biraz ama olsun. Yolumuza devam. Yoldan saptık. Aslında biz başka bir köye gidiyorduk. Yanlış saptığımız için şimdi dereye gitmek zorunda kaldık arkadaşlar. Şimdi anladınız mı işimizi yani? Mec- mecbur ben de dayanamadım. Dedemden telefonunu istedim ve video çektim. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Buradan dönüyoruz. Evet arkadaşlar. Çok yürüdük. Çok susadık, acıktık. Ama pes etmek yok. Cağcılar ne yapar? Dağı gider. Biz de dağcıyız. Unutmayın sakın. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Şimdi burası kırılmış. Bir de araba lastik izleri var. Buradan birileri geçmiş arabayla. Araba lastik izleri var burada.
Motor izleri.
Dede.
Motorla.
Dede.
Efendim.
Daha önceden buradan kimse geçti mi?
Geçti.
Ne yaptı sonra?
Aşağı bahçede bahçesi var. Biberleri var. Patates.
Ben sana ne dedim? Bahçelerle ilgili konuşmayacağız. Dağcı programı çekiyorum ben burada.
E sordum.
Heh. Evet arkadaşlar, dedem şaşırmış durumda şu an. Şapşallaşıyor biraz. Ee, şimdi dedem gülmüyor. Söyleyeyim. Ee, yolumuzu devam ediyoruz. Biraz sessizlik mi oldu?
Geldik mi? Bak. Daha geldik mi?
Yok, biz dereye gideceğiz dedemle.
Nereye?
Dereye. Hani sen bir dereye gideceğiz demiştin ya.
Hmm.
Ben de videocularımıza öyle dedim. Yani dereye gidiyoruz arkadaşlar. Bunu videoyu YouTube'a eklemezsem bana Ahmet demesinler. Bu, bu videoyu YouTube'a ekleyeceğim. Sonra da herkes beni izleyecek ve kanalıma abone olacak. Dede dur. Bir de bir şey buldum. Bir maske.
O maske, maske.
Ama donmuş.
Elini sürme.
Buzlu maske. Biri nasıl buraya maskesini bırakabilir? Anca ona bir şey olmuştur.
Maskesini nasıl bırakmış o burada?
Nasıl? Nasıl? Dede?
Düşmüştür bu ağzından.
Düşse alır.
Bu bahçe İllaz gibi bahçe.
Şimdi arkadaşlar biraz sessizlik oldu.
Ağır ağır geri dönelim artık.
Hayır, geri dönmeyeceğiz. Yolun sonuna kadar gideceğiz.
Yolun sonuna gideceğiz. Derenin içine kadar.
Evet, yolun sonuna kadar. Pes etmek yok. Biz dağcılar pes etmeyiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi elimde gördüğünüz taştan yılan görürsek onu kafasına atabiliriz. Ve sersemleşir ya da ölür. Ağzından akan, dişlerinden akan o kötü zehir bizi etkiler. Öldürebilir. Eğer çıngıraklı yılansa. Bu videoyu beş dakikadır çekiyorum. Mümkündü. E bir de söyleyeyim mi bir şey size? Bu videoyu hızlandırıp izlemeyin. Çünkü ben bir kere denedim bir tane videoyu hızlandırıp izlemeyi. Çok kötü şeyler oldu. Bir, bir anda önüme bir şey patladı.
Bak. Şunlar hep erik ağacı.
Dede gel gidelim, devam edelim. Erikleri falan konuşmayalım. Bahçelerle ilgili konuşmuyoruz hatırlarsak. Şimdi yolumuza devam. Dede gel buraya. Gel dedim. Gel. Evet arkadaşlar, yola devam.
Arkadaşlar yorulduk, susadık ve acıktık. Ama pes etmek yok. Dereye gidince orada mis gibi su doldurabiliriz. Değil mi dede? Dede.
Bakacağız, bakacağız gidince su var mı?
Dere tabii bitmemişse gideriz, suyumuzu içeriz orada dereden.
Orada içi, içemeyiz.
Neden?
O su içilmez.
Ya o zaman susuz kaldık. Bir de ormanlara giriyoruz dede. Gizemleşiyor video biraz. Şimdi biz daha önceden bu yolu gitmedik yani. Ben bu kadar gitmedim. Az bir şey Alaaddin dayımın arılığı var. Oraya kadar gittim. Ama ormanda sessizleş, sessizleştik. Galiba biri avı yakalamak için sessiz, sessizleşti. Avını yakalamak için. Olabilir mi dedi.
Olabilir.
Bakın olabilirmiş. Bu yüzden biz yenmeden önce videoyu kapatalım. Yoksa çok korkacaksınız. Bunu biliyorum.
Tamam artık videoyu kapatabiliriz.
Ee, arkadaşlar kapatmayacağım. Öyle bir şey yok videoda, kapatmayacağım. Bu yolun sonuna kadar gideceğiz, o göle kadar. Unutmayalım. Zor, zor yol olabilir. Ama pes etmek yok. Bu yolu gideceğiz. Gerçekten gideceğiz. Ee, dede.
Efendim.
Navigasyondan harita açsaydık daha kolay olurdu. Bizi kestirmeleri gösterirdi. Navigasyondan yazsaydık gölü. Bizi gösterirdi. Ama kendi kafamızla gideceğiz. Kendi haritamızla. Şu an sekiz dakikadır video çekiyorum. beş dakikayı geçtik. sekiz dakika oldu. Arkadaşlar.
Bu ne ağacıdır bu?
Ne?
Bu ne ağacıdır?
Bilmiyorum.
İğde.
İyi de anladık. Şimdi. Galiba biri avını yakalamak için yaklaşıyor bize. Değil mi dede sinsice? Değil mi? Olabilir mi? Dede.
Şimdi geldik ormanın içine. Ağaçlar var.
Evet. Dede. Burada bizi biri yiyebilir mi bir şey?
Bizi mi?
Evet.
Ben bilmem. Sen söyleyeceksin. Videoyu çeken sensin.
Ama dede yine de sen bana söylemen lazım. Ben bilmiyorum. Sen bana söyle, ben bir...
Bu neymiş?
Kaplumbağa ölmüş.
Ölmüş kaplumbağa. Videoyu anlatsana.
Ölmüş kaplumbağa.
Vahşi ormanın kurbanlarından bir kaplumbağa.
Biz de kurban olmadan köye dönelim.
Ona ne olmuş biliyor musun ona?
Ne olmuş?
Traktör geçerken üzerinden geçmiş.
Ha. Yani av falan yakalamamış, anladık.
Yok. O tra trafik az.
Kabuğunu. Bir de şurada bir ev var.
Aralık mı ev mi?
Nerede?
Şurada bak.
Görüyor musun?
Evet şurada. Videoyu kapatsam olmayacak.
Orada bahçe var.
İşte bahçeye kadar gidelim.
Hani çeşme var da, çeşme var ya, biz ekmek aldığımız yerde.
Sonra köyümüze dönelim.
O evin bahçesi orası.
Şimdi sana, size bir şey söyleyeceğim. O kadar yol gittik ki on dakika oldu videoyu başlatalı. on dakika. Dede, videoyu başlatalı kaç dakika oldu söyleyeyim mi?
Geldi. Böyle
on. on dakika oldu videoyu başlatalı. Şimdi ormanın sessiz yerlerine geldik. Buradan traktör geçmiş.
çaya, çaya geldik derenin su akan kısmına.
Buradan su akarsa biz ölürüz dede.
Burada değil, önümüzde dere var. Su akıyor.
Evet arkadaşlar, yolumuza kısa kaldı. Bir on dakika daha çekmek zorunda kalacağım. Çünkü buradan eve döneceğiz. Oraya kadar şey yapmak zorundayım. Bir de şu ağaç kütüğü biraz korkutucuymuş.
<laughs> Hangisi?
Şu ağaç kütüğü. Bir de şimdi yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar biraz
Ya dere suya geldik.
aa, bu mu dere?
E, e, e,
Bu mu dere? Dede, buranın devamını geçemiyor muyuz?
geçemiyoruz.
Dereden geçsek olmaz mı?
Geç.
Islanırız biraz ama.
Yok olmaz.
İyi, yanından geçelim.
Geçemeyiz.
Neden? Yanından geçmeyi bir denesene. Yolumuza biraz daha geçeriz.
Yok geçemeyiz.
Bir deneyelim.
Geçemeyiz. Geçemeyiz.
Neden?
İşte ayaklarımız her tarafımız
Yanından geçseydik.
dereyi çekip
Yanından geçsek güzel olurdu. Evet arkadaşlar. Videonun sonu değil. Bir on bir dakika daha gideceğiz. on bir dakika oldu ya.
ya
Videoyu başlatalım. on iki dakika.
bak şuraya geldik, şu ağacın oraya.
Evet.
Orada ateş yaktık.
Ne zaman? Ne zaman yaktık?
Yusuf abim bu kadardı.
Evet.
Izgara yaptık.
Evet arkadaşlar.
Hı?
Bir saniye dede. Ee, arkadaşlar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Video durmasın.